Merhaba arkadaşlar, Bootstrap 5 dersine devam ediyoruz. Bu dersimizde sayfamızın contact bölümünü yapacağız. Şimdi bitmiş projemize bakalım tekrar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir contact bölümümüz var. Baktığımız zaman zaten ne görüyorsunuz? Bir tane başlık. O başlığın altında bir tane sıra var. Bu bir tane sıra iki tane sütuna ayrılmış durumda. İlk sol taraftaki sütunda form elemanlarını kullanmışız. Sağ taraftaki sütunda ise ben bir tablo oluşturdum arkadaşlar. Tablo kullandık. Buradaki Bootstrap ikonlarını düzenli bir şekilde yerleştirmek için tablo yapısından kullandık. Şimdi burada tablo yapısından daha farklı bir yapı da kullanabilirdik kuşkusuz ama ben bir de tablo yapısı üzerinden konuşmak istediğim için bu şekilde oluşturdum. Ve sonra son olarak şurada da bir tane footer'ımız var. Şimdi geliyorum. Buradan önce bir dokümantasyona gidelim. Tekrar isterseniz. Dokümantasyondan gelelim. Şimdi şurada bir forma baktığımız zaman genel olarak form elemanlarını görmüş oluruz. Form kontrole bir gidelim. Form kontrol arkadaşlar buradaki en önemli kullandığımız form class'larından bir tanesi. Buradaki form elemanlarıyla diğer form elemanları arasında bir tane boşluk, biraz boşluk bırakıyor. Onunla ilgili. Burada dikkat ederseniz form kontrol elemanını LG class'ıyla yani daha büyük oluşturabiliriz veya SM ile daha küçük oluşturabiliriz. Disabled şeklinde, read only şeklinde de oluşturabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi aynı sıra içerisinde kullanıyoruz buradaki form elemanlarını. File input ile ilgili kullanabileceğiniz class'lar burada. Dediğim gibi buradakileri ne yapıyoruz? Bu örneklerden alıyoruz. Bir de isterseniz kodlamaya geçmeden önce son bir tablomuza bakalım. Tabloya da baktığımız zaman dikkat ederseniz bir tane tablo class'ının içerisinde thead yani table header ve table body class'ı oluşturabiliyoruz. Burada table head'in içerisinde bir tane table row yani tablo sırası oluşturup şurada oluşturduğumuz daha kalın olanlar başlık durumundalar. İkiler TH class'ı, diğerleri de klasik TD class'ı. Dediğim gibi farklı farklı varyantlar da kullanabilirsiniz renklerle ilgili. Şurada yine mesela table, dark table strip class'ları kullandığında şöyle bir hoş bir renk elde ediyormuşuz. Gelelim hemen. Ne yapıyorduk önceden? Tekrar söyleyelim. Bir sıra iki tane sütun oluşturacakmışız. Tabi burada da dikkat ederseniz bizim klasik dark BG class'ını kullanacağız. Hemen geliyorum. Şurada canlı sitemiz olsun. Şöyle bir yorum alanı açalım buraya. Yorum alanı açtıktan sonra da contact section diyorum. Contact section'ın altında ne yapacağız? Contact section altında bir tane section etiketimizi açtık. ID olarak buraya contact diyorum. ID olarak contact, class olarak da normal bizim generic class'ımız ve üzerine ek olarak dark tire BG class'ını vereceğiz. Hemen verdik zaten. Şöyle bir şurada aşağıda bakın oluşmaya başladı bizim contact alanımız. Şimdi contact alanının içerisine ne koyuyorum önce? Contact alanının içerisine container class'ını koyuyorum. Nokta container class'ını oluşturdum. Şimdi şurada benim son yaptığıma bakarsanız arkadaşlar, şimdi şurada bakın başlık burada ve şurada da ne var? Bizim görmüş olduğumuz tablo alanımız var, değil mi? Başlık için şöyle bir ayrı bir bölüm oluşturmuşum. Daha sonradan başlığın içerisine yerleştirmişim. Öyle yapalım tekrar. Geliyorum bakın container class'ının içerisinde bir ne oluşturalım burada? Bir H2 class'ı oluşturacağız. H2 etiketi oluşturacağız daha doğrusu. Buraya vereceğimiz class'lar display -5. Artık daha önce verdiğimiz class'ları veriyoruz. Text -danger ve mb-5 class'ını verdik. Ne yazacağız buraya başlık olarak? Başlık olarak get in touch yazıyormuşuz. Get in touch yazdık. Şuraya canlı halimizi koyalım. Görmüş olduğunuz gibi başlığımız geldi. Şimdi bu başlığın altında ne oluşturuyoruz? Bu başlığın altında bir tane row class'ı oluşturuyorum. Geliyorum. Nokta bir row class'ı oluşturdum. Şimdi sonrasında bu row class'ın içerisinde ne oluşturacağım? Bakın iki tane sütun oluşturacağım, değil mi? 1, 2. Bu sütunları oluşturacağım. Şimdi neden bu sütunları oluştururken bu şekilde detaylı bir şekilde belirtiyorum? Onu göstereceğim birazdan. Div class col diyorum. Sütunumuzu oluşturduk. Bu sütundan iki tane oluşturduk, değil mi? Hemen ikincisini de şuraya yerleştirelim. Şimdi burada bulunan ilk sütun class'ıma ne yapacağım? Şu form elemanlarını yerleştirmeye başlayacağım, tamam mı? Şuradaki sayfamızın canlı halde şuraya gelsin. Yerleştiriyorum önce. Ne dedim? Önce buraya bir form elemanımızı yerleştiriyorum. Şimdi bu form elemanının forma ait olan elemanları da bu şekilde düzgün bir şekilde yerleştirmek için yine row sütun yapısından, row column yapısından kullanacağım, tamam mı? Satır sütun yapısından faydalanacağım. Onu da şu şekilde yazıyorum hemen. Bu form elemanımıza class olarak row class'ı veriyorum, tamam mı? Sonradan ilk elemanımızı sütun class'ın içerisine koyuyorum. Nokta 6 birimlik sütun class'ın içerisinde yer alacak. Bakın bu 6 birim neyi kapsayacak? Bu 6 birim şöyle 6 birimlik sütunu kapsamayacak. Biz ne yaptık? Önce bir satırı ikiye böldük şurada. Bir satırı ne yaptık? İki tane sütuna böldük. Tamam mı? Sonra ikiye böldüğümüz sütunun içerisinde bir tane 6 birimlik sütun oluşturuyoruz. O da ne yapacak? O da yarısını kapsayacak. 6 birimlik sütunu oluşturduk. Bu 6 birimlik sütunun içerisine ne yerleştireceğim şimdi?
Input group class'ını yerleştireceğim. Nokta input group class'ını yerleştireceğim. Bu da dediğim gibi Bootstrap class'ı. Bunun içerisinde de input group text'i yerleştireceğim. Nokta input group text'i ne yaptım? Yerleştirdim. Bu input group text'te farklı class'lar da ekleyeceğim arkadaşlar. Bu ekleyeceğim class'lar nedir? Şunu şöyle büyütelim. Input group text'in yanında ne olacak? Rounded 0 class'ını ekleyeceğim. Tabii bunu ne yapacağım? Şuradaki tırnak işaretinin içerisine rounded 0 class'ını ekleyeceğim. Herhangi bir kavis istemiyoruz. BG Danger class'ını istiyorum. BG Danger ne yapıyordu? Bu kırmızımsı background rengini verecek. Aynı zamanda border danger class'ını istiyorum. Border'ı o rengi verecek. Aynı zamanda text white class'ını istiyorum. Bu da ilgili text'i ne yapacak? İlgili text'in beyaz olmasını sağlayacak. Şimdi şuradaki ikonu yerleştireceğim, tamam mı? Bu ikonu da neye yerleştiriyorum? Bu ikonu da bir i class'ın içerisine yerleştiriyorduk. Dikkat ederseniz şunu şöyle bir açayım. Şuraya da i etiketiyle başlayacağımız class'ı yerleştireceğim. Burada class ismi olarak not almış mıyım? Evet. BI person full class'ını yerleştirecekmişim. Bu neydi? Bu Bootstrap ikonuna ait olan class ismiydi. Kapattığım zaman ikonumuzu yerleştirmiş oluyorum. Kaydediyorum. Bakalım şuradaki kısmımıza. Burada herhangi bir şekilde belli olmuyor ama birazdan buna bir içerik vereceğiz. Ne yapalım şöyle? Şimdi input group text'i biz yazdık şuradaki görsel için. Şimdi asıl input elemanımızı yerleştireceğiz. Onu da ne yapıyoruz? Input group text'in altında şu input group değil, input olacak. Onu kaydedelim. Görmüş olduğunuz gibi şurada devam ediyoruz. Bunun içeriği şimdi boş. Input elemanını da şimdi yerleştireceğiz. Input elemanını nereye yerleştireceğim? Input elemanı arkadaşlar buradaki input group text ile aynı hiyerarşik yapıda olacak. Yani input grubun içerisinde input group text'te de aynı hiyerarşik yapıda. Ne dedik? Input elemanımızı yerleştiriyoruz. Input elemanımızın type olarak ne olacak? Type olarak text olacak. Sonra buraya da yerleştirmemiz gereken class'lar var. En önemli class'ımız neydi? Form control class'ıydı. Sonra yine aynı şekilde yukarıdaki gibi bakın rounded 0, border danger ve text white'ı ekliyormuşuz. Hemen geliyorum şöyle irinmeden rounded 0, border danger ve text white. Border danger ve text white class'larını ekliyormuşuz buraya. Ve son olarak da background'ın görünmemesi için yani bg-transparent class'ını ekliyoruz. Bu bg transparent koymasak background beyaz benzeri gözükecek. Bundan kurtulmak istiyoruz. Son olarak da placeholder Yerine de arkadaşım ne yapıyoruz? Şöyle name ve asterisk şeklinde yazıyoruz. Hani bunun required olduğunu belirtmek için. Son olarak da HTML5 required bildirimimizde yazdık. Kapattık. Kaydediyorum. Şimdi küçültelim ekranımızı. Görmüş olduğunuz gibi ne yapmış olduk? Buradaki ilk elemanımızı yerleştirmiş olduk. Ancak ilk elemanımızda ne var? BG Danger. Tamam, BG White burada. Okey. Herhangi bir problem yok. Şu container değil, container olacak. Şurada içerik onun içerisinde olacak. Ayrıca şuradaki container class'a bakın. Şurada bitirecekmişiz. Hayır, bu. Bunu section'ın CTRL X ile çıkartıp bunu section'la beraber bitireceğiz. Şöyle bir seçiyorum şuradan. Format document diyorum. Şöyle daha düzenli bir şekilde yazalım. Dediğim gibi bu kodların yazımı zaten kafanızı karıştırdığında bunu nereden bakacaksınız? Bunu GitHub'daki kodlardan bakabilirsiniz. Ayrıyeten şuradaki görselimiz de gözükmüyor. Şuradaki icon class'ında bir sorunumuz var. Bakıyorum. Bir person full yazmışız, pardon. Fill olacak bu da. Kaydediyorum. Bakın ikon class'ımız geldi. Tekrar şöyle özetleyeyim isterseniz sizi. Ardı ardına yazınca garip oluyor. Şimdi öncelikli olarak input grup içerisine yerleştireceğiz. Tamam mı? Şu her iki içeriği de şuradaki ikon ve input alanımızı bir olarak input grubunun içerisine yerleştiriyoruz. Sonra yukarıdaki şu class'lar butonla ilgili class'lar. Şu class'lar da input elemanının kendisiyle ilgili olan class'lar. Şöyle şu 6 sütunluk verimizi şöyle açalım. Şu 6 sütun nereden geliyor? 6 birimlik sütun nereden geliyor? Tekrar anlatıyorum bakın. Bitmiş projemizde şurasının tamamı büyük bir row. Tamam mı? Ben bu row'u iki sütuna ayırdım. 1, 2. Sonra şuraya bir tane satır daha yerleştirdim. Bu satırı da iki sütuna ayırırsam ne olacak? Bunlar o satır içerisinde ikiye ayrılacaklar. O nedenle yapıyoruz bunu. Geldim koduma, dikkat ederseniz. Şimdi şurayı küçülteyim. Canlı kodumuz da gelsin. Kayıt devam ediyor. Tamam. Bakın şunu olduğu gibi alıyorum. Col 6 şekilde. Ctrl C dedim. Ctrl V ile yerleştiriyorum, tamam mı? Buraya da ne yapacağım? Şuradaki hemen e-mail alanımızı yerleştireceğim, tamam mı? Değiştireceğim şeyini bir kaydedeyim. Bakın yan yana geldi şu an. Hemen şurası ne olacak? Bir e-mail olacak. Input type'ım ne olacak arkadaşım? Input type'ım da e-mail olacak. E-mail required olduğu için şunları değiştirmiyorum. Burada olacak custom class'ları aynısı. Yalnız şuradaki Font Awesome ikonuna ait olan class'ı değiştireceğim. Bu Font Awesome ikonuna ait class'ı da hemen geliyor. B boşluk B tire at'miş. Kaydediyorum. Tamam, görmüş olduğunuz gibi bakın ne yaptı? İkonumuzu da yerleştirmiş olduk. Şimdi şunu tekrar söylüyorum arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Biz genel kodlarımızı yazıyoruz buraya. Halen daha sayfamızın responsive çalışmasını yapmayacağız. Bir dersimiz kaldı arkadaşlar.
Bu dersin sonunda tüm sayfamızla ilgili responsive çalışmaları yapacağız. Tamamdır. Şimdi geliyoruz buraya. Şimdi bakın, aynı şekilde ne yapıyorum? Şu sütunu tekrar kopyalıyorum. Tekrar yerleştiriyorum. Kaydediyorum. Bakın, altına geldi. Şimdi birincisi olarak ne olacak? Burası 6 sütunluk değil de burası bir kere 12 sütunluk olacak, tamam mı? Col 12 yaptım burayı. Aynı zamanda ben şöyle bir yukarıdaki elemanlarla yalnızca sonradan aşağıdan gelecek olan eleman arasına da boşluk vermek istiyorum. Bu arada şuraya tıkladığımızda evet, görmüş olduğunuz gibi text beyaz olarak görünüyor. Boşluk vereceğim. O nedenle buraya geliyorum ki PY, yani Y ekseni üzerinde 5 birimlik bir padding veriyorum. Bakın, görmüş olduğunuz gibi 5 birimlik bir padding vermiş olduk. Devam edelim. Şunu tekrar açıyorum. Input group class'ını tekrardan kullanacağız. Yalnız burada arkadaşım eleman olarak, yani buradaki bir kere ikon olarak bir et işareti değil de zarf işareti kullanacağız. Hemen buraya b tire, b boşluk b tire envelope sonracıma tire fill class'ını yerleştiriyorum. Bakın, şurada ekranda gördüğümüz gibi buradaki zarfımız geldi. Şimdi bir kere burası input type olmayacak. Şunu şöyle silelim. Burası text area olacak arkadaşım. Text area etiketiyle başlayacak. Sonra da şurada kapattığımız zaman şöyle text area etiketiyle kapatacağız. Kullanacağımız class'lar yine bakıyoruz. Hemen geliyorum. Form control, rounded 0, border, danger, text white şeklinde ilerleyecek. Sonra bakın, kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi şurada ne çıktı? Text alanımız çıktı. Ayrıyeten buraya placeholder olarak ne yazalım? Placeholder olarak message şeklinde yazıyorum. Buranın biraz daha yüksekliğinin daha fazla olması için arkadaşlar buraya bir rows attribute'u ekleyeceğim. Rows attribute'unu da şöyle 5 şeklinde eklersem görmüş olduğunuz gibi biraz daha büyük olmuş olur. Buraya 15 eklersek daha da ne olacak? Daha da büyük şekilde olacak. Ne yapıyorum? Şuraya 5 olarak bırakıyorum bunu. Sonracığıma da ne yapacağız? Artık şuraya da ne yerleştireceğim? Butonu yerleştireceğim. Bakın, bu koyduğum en son 12 sütunluk alandı. Bunun altına geliyorum ve nokta d grid class'ını yerleştiriyorum önce. Bunun içerisine yerleştireceğim buton ne olacak? Buton tüm genişliği kapsayacak. Butona vereceğim class'lar ne olacak buraya? Açıyorum. Butona vereceğim class'lar içinse btn, sonra btn outline danger, btn outline danger class'ını verdim. Sonracığıma yine rounded 0 class'ını verdik. Herhangi bir kavisli bir alan istemiyoruz. Yazı büyük olsun diye text uppercase class'ını da verdik buraya. Sonracığıma type olarak da submit diyorum. Tabi bu type class attribute'ün içerisinde olmayacak. Ayrı olarak type olarak submit'i de Yazdık. Sonra text olarak da buraya ne yerleştireceğim? Şöyle send message şeklinde yazıyorum. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi butonumuz da gelmiş oldu. Ekranı bir büyütelim. Bakın, ekranı büyüttüğümüzde de gayet başarılı bir şekilde ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Buraya dikkat ettiğim zaman, tıkladığımda şu hatayı alıyorum. Neden? Required olarak burayı belirttiğimiz için. Gelelim diğer sütun alanına geçelim. Oraya ne yerleştireceğiz dedik. Oraya tablomuzu yerleştireceğiz dedik. Hemen buraya tablomuzu yerleştiriyorum. Table etiketi ile. Bu tablomuza vereceğim class'lar şunlar olacak. Böyle ne diyelim? Tabii class olarak table'ı vermemiz gerekiyor. Table class table, aynı zamanda border 0 class'ını da veriyoruz. Tablomuzun oluşacak tablomuzun dışında herhangi bir border oluşmasını istemiyorum. Direkt table header'a girmeden direkt tbody etiketini veriyorum buraya. Şimdi tbody'nin içerisinde ne olacak? Önce table T değil tr class'ları olacak. Tr etiketi olacak. Bu ilk tr etiketinin içerisinde td etiketi yerleştireceğim. Td etiketiyle aynı hiyerarşik yapıda altına da th etiketi yerleştireceğim. Th şeklinde. Ne yapmış olduk? Bu şekilde bakın, ilk table row etiketimizi oluşturmuş olduk, tamam mı? Şimdi ilk TD class'ının içerisine ne yerleştireceğim? İlk TD class'ına bakalım. Şu bitmiş haline tablomuz, tamam mı? İlk TR class'ımız burası, TR ile oluşturduğumuz. Bunun içerisine önce ne yerleştireceğim? Şurada table data yerleştireceğim, değil mi? Table data, dikkat ederseniz bu tablonun içerisinde de biz ne yapabiliriz? Belirli uzunluklarda verebiliriz. Buradaki sütunlara belirli bir uzunluk verebiliriz burada. Mesela 7 birimlik bir uzunluk vereyim ki sadece baştan 7 birimi kapsaması için. Bakın, geliyorum sonra koduma şu şekilde döneyim. TD'ye colspan özelliği veriyorum. Colspan 7 diyorum. Yani 7 tane sütunu birbiriyle birleştir. Class olarak align middle class'ını veriyorum. Yani ortalaması açısından. Sonra bunun içerisine ne yapıyorum? İlk table data'nın içerisine bir span etiketi yerleştiriyorum. Span etiketini yerleştirdik. Bu span etiketinin içerisine de ne yazacağım? Class olarak text light yazacağım. Şimdi şunu bir kere söyleyeyim arkadaşlar. Burada yeri gelmişken şunu düşünebilirsiniz. Ya hocam, biz o durmadan class yazıyoruz. Durmadan class yazıyoruz. E zaten bizim burada durmadan class yazmamızın sebebi CSS kodu yazmamak için, değil mi? Bakın, CSS kodumuz ne? 50 satır bile olmadı. Bu CSS kodunu yazmamak için biz ne yapıyoruz? İşte burada görmüş olduğunuz gibi kendi class'larımızı yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Kaç satır görünüyor? 60 satır görünüyor ama araya koyduğumuz yorumları ve boşlukları düşünürseniz 50 satırdan daha az bir CSS yazıyoruz. Yani buradaki index HTML'de yazdığımız bu kodlar size zor gelmesin. Biz burada iki işi birden yapıyoruz. HTML markup'ı yazıyoruz. Sonra da ne ekliyoruz arkadaşım? Sonra da buna class'ları ekliyoruz, değil mi? Şurada görmüş olduğunuz class'ları da ekleyerek özellikler veriyoruz. O şekilde düşünün. Bunun içerisine ne yazacağız şimdi? Bunun içerisine adresi yazacağız. Şuradaki adresimizi kopyalayalım bitmiş projemizden. Geldim, şu adresi kopyaladım Ctrl C ile. Ctrl V ile yapıştırdım. Kaydediyorum. Bakın, ilk adres alanımız geldi. Sonra ne yapacağım? Buradaki TD'nin altına TH etiketini yerleştirmiştik. Bu TH etiketini vereceğim özellikler, şimdi scope attribute'u row şeklinde olmasını istiyorum. Scope row olacak. Burayı bir satır gibi algılamasını istiyorum. Sonra yine vereceğim class'ları ekliyorum. Şimdi dikkat ederseniz buraya bir bootstrap icon yerleştireceğim. O bootstrap icon'ın, şuradaki icon'ın kırmızı olması için neyi vereceğim buraya? Text danger class'ını vereceğim. Sonradan lead class'ını ekleyecekmişim. Bir de ortalamak için arkadaşlar text center class'ını ne yapacağım? Ekleyeceğim. Sonra da buraya ikonumu yerleştireceğim. Yerleştireceğim ikon ne peki? Bu th class'ın, th etiketinin arasını hemen geliyorum. İ açtık. Class olarak ne verecekmişiz? Hemen bakıyorum. B co alt fill. Co alt fill class'ını verecekmişiz. Alt fill verdik. Sonunda yazabildik. Kaydediyorum. Bakın, görmüş olduğunuz gibi ikonumuz da geldi. Şunu büyütelim. Büyüttüğümüz zaman ikonumuz bu şekilde görünüyor. Yalnız da bizim ikonumuz biraz daha büyüttü. O nedenle şuraya gelip buraya bir style verelim hemen. Basit bir style ne olsun? Şöyle font size 2 rem yazalım. Kaydediyorum. Bakın, fontumuzu da büyütmüş olduk. Geldik, büyüttük. Şu şekilde başarılı bir görünüme neyiz? Başarılı bir görünüme sahibiz. Sonra geliyorum. Buradaki ilk tr'ın tamamını kopyalıyorum. Şöyle bir boşluk bırakayım tekrar. Şunu aldım. Ctrl C ile Ctrl V ile yerleştirdim. Buraya ekstra olarak ne yapacağız? Ekstra olarak şimdi şuradaki adres yerine telefon numarasını yazacağız. Şuradaki telefon numarası, iş projemiz nerede? Şuradaki telefon numaramı yerleştiriyorum. Geldim buraya. Telefonu yerleştirdim. Kaydediyorum. Telefonu aldık. Şu ikonu değiştirmemiz lazım. Burasının ikonu da şu olması lazım. B telefon tire B fill. B boşluk B tire telefon tire fill de buraya yerleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi telefon ikonumuz da geldi. Sonra ne yapacağız? Sonra yeni bir table row daha oluşturacağız. Ancak bunun içeriği biraz farklı. Table row oluşturduk. Bu table row'un içerisine direkt table datamızı yerleştireceğiz.
Ancak bu table datamız ne olacak? Öncelikli olarak align middle ortalayacağız, tamam mı? Class olarak class align middle class'ını yerleştiriyorum. Sonracığıma bunun içerisinde ne yapacağım? Bir tane span class'ı yerleştiriyormuşum. Span class'ını biz niçin oluşturuyorduk? Ya araya bir özellikler, şunlar bunlar vermek için span diyorduk, değil mi? Class olarak ne olacak? Text light olacak ve araya neyi yerleştireceğiz? Bootstrap ikonlarımızı yerleştireceğiz. Şöyle i etiketini açtım. Class olarak ne vereceğiz ilkine? BI Facebook verecekmişiz. Kapattım. Kaydediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi ikonun ne yapmış oldu? Geldi. Şimdi şunu Ctrl C ile aldım. Kaç kere kopyalayacağım? 2, 4, 6, 7 mi? 2, 4, 6, 7 tane, yani 6 kere kopyalayacağım bunu. 6 kere kopyaladık. Şimdi Facebook'un yerine ikincisi ne olacak? Twitter, üçüncüsü YouTube, dördüncüsü LinkedIn mi? Dördüncüsü LinkedIn, beşincisi Google, altıncısı Instagram, yedincisi ise GitHub. GitHub'ı yerleştirmişiz. Bu ne olacak bizim açımızdan? Şimdi kaydettiğimiz zaman gelelim. Bakın bu bizim açımızdan ne oluyor? Ne derler? Sosyal medya ikonları oluyor, tamam mı? Ancak dikkat ederseniz buraya bir tane daha ikon ekleyeceğim. O da şöyle bir şeydi. Hani göz şeklinde hadi bizi izleyin hesabı. Onu hemen yukarıdan kopyalayabilirim. İlgili TH etiketini yukarıdan kopyalayabilirim. Ctrl C ile bakın Ctrl V ile şuraya yapıştırdım. Ne yapacağız? Bunun yalnızca şuradaki bir telefon değil de BI-I fill şeklinde olacak. Kaydediyorum. Kaydettim. Görmüş olduğunuz gibi ekranı da büyüteyim. Ne yapmış olduk? Dikkat ederseniz buradaki tüm içeriklerin ne yaptık? Yerleştirdik. Şimdi şöyle bir şey var. Bizim bitmiş projemizde de yapmamışız bunu sanırım da. Şimdi gelelim şunu biraz büyüteyim. Yok, yapmadım. Şimdi bakın şuradaki bir sütun, şurada bir sütun, tamam mı? Ancak dikkat ederseniz şurada biraz fazlalık var gibi. Ya bu çok önemli değildi. Şu içeriği biz ne yaparız arkadaşlar? Ortalamak isteriz, değil mi? İçerik ortalamak için bizim kullandığımız klasik neler vardı? Klasik class'lar vardı. Onları kullanacağız. Şimdi bunu da ne yapabiliriz? Bakın burada kullanacağım mantıkla şu aynı, dikkat ederseniz biz ne yapmıştık? Bakın şuradaki içeriği ortalamıştık ya. Şuradaki text için. Hemen direkt bak onu kopyalayacağım. Geliyorum. İlk şuradaki about bölümündeydi sanıyorum. Bakın şurada olan class'ların hepsini alıyorum. Bakın burada sütuna değil de içeriğindeki class'ı vermişim. Buradaki kodumda da geliyorum. Bakın sütuna değil de şu table border var ya, table class, table etiketi var ya, ona class olarak bunları ekliyorum bakın. Hiçbir şey yapmadım.
Kaydediyorum. Geldim buraya. Projemizin yok. Bu bitmiş artık bitmiş halini kapatalım. Şurada bizim yazdığımız canlı hal var. Geliyorum. Gel aşağıya. Bakın, gördünüz mü? Şuradaki içerik şöyle ortalanmış oldu. Tabii yani çok ne önemi var diye düşünebilirsiniz de. Hani isteyen arkadaşlar da bu şekilde de ne yapabilirler? Bu şekilde oluşturabilirler. Artık ne yapacağız? Artık en son bir footer'ımızı da yazalım. Bu işin içinden çıkalım diyorum. Geliyorum koduma. En son section'ın altına geliyorum şöyle. Footer etiketimi açtım. Footer etiketini kapattım. Buraya bir tane div oluşturacağız da class olarak container fluid verecekmişiz. Çünkü footer'ımızın en altta tamamını kapsamasını istiyorum. BG danger, kırmızımsı renk olacak. Text'imiz ne olacak? Şöyle önce bir text'i ortalayalım, text center diyerek. Text class olarak lead'i ekliyorum. Sonra tabi bunları bu şekilde yazarsak olmaz. Hesapta zaman kazanacaktı. Container tire fluid, sonra bg tire danger, sonra text tire center. Bunları bitişik yazalım ki. Sonra py tire 4 class'ı, sonra lead class'ı, en son olarak da geliyor text tire light class'ı. Tab'a bastığımız zaman hemen şu class'lar otomatik olarak oluştu. Sanırım yazsaydık daha kolay olurdu. Burada ne diyorum? No. Copy için de arkadaşlar copy'yi şu şekilde oluşturabilirsiniz. Ampersand copy noktalı virgül şeklinde, cop değil tabii, copy olacak. Sonracığım arkadaşlar 2021 diyoruz ki Arin yazılım, yani herhangi bir copyright'ımız yok. Ancak bu tabii ki sizin bunu olduğu gibi alıp kendi işlerinizde kullanabilirsiniz ama olduğu gibi alıp bir yerlerde satamazsınız. Kaydediyorum arkadaşım. Geldim. Bitmiş projemizi şu şekilde de ne yapmış olduk? Footer'ı oluşturmuş olduk. Ancak şurada tabii ki class isimlerini yanlış yazmışız. Lead ayrı bir class, text light ayrı bir class olacak. Şöyle footer'ımız görünecek. Tamamdır arkadaşlar. Genel içeriği tamamlamış olduk. Son ders kaldı. O son dersimizde de ne yapacağız? O son dersimizde de responsive class'ları vereceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.